Başkanım, göreve geleli yaklaşık 20 ay gibi bir zaman zarfı geçti görevinizin üzerinize.
Evet.
Özbağ'da yaklaşık 7 tane mahalleniz var.
Evet.
Bugüne kadar mahallelerinizde ne gibi hizmetler yaptınız? Hangi eksiklikleri tamamladınız?
Şimdi başta Kızılcaköy olmak üzere bir atıl halde bir okul varmıştı. Orayı tamir yaptırdık. Orayı taziye evi ve düğün salonuna çevirdik. Parke taşı döşeyip ana yolları bir trafik lambasında sıkıntı vardı. Engelli kardeşlerimizin geçmesi sıkıntılıydı. Oraya engelli yolu yapıp bir trafik lambaları yaptık. Diğer vatandaşların da sıkıntılı olan yolları veya geçmişe zaman içerisinde bu sen bana oy vermişsin, ben sana vermemişsin ayağı olmuş. Biz herkesi kucaklayaraktan herkese hizmetler yaptık. Şu anda da bir de bizim onlara verilmiş bir sözümüz vardı. Seçimde kimse bizden şunu yap diye istemedi. Tek şey söylediler. Çöpümüzü kaldır dediler. Çöp mahalleye yakın bir yerde koku yapıyordu. Biz çok şükür yıllardır yapamayanları yapıp çöpü de şu anda Kırşehir'e kaldırıyoruz. İnşallah güzel çalışmalarımız olacak.
Başkanım, malum Helvacılar mahalleniz var. Biraz da burada yatırımlarınızdan bahseder misiniz?
Şimdi Helvacır Mahallesi tabii ben yarı o mahalleliyim, yarı karşı mahalleliyim. Helvacır Mahallesi'ne de bir taziye evi bitmek üzere şu anda. Mezarlıklar yaptık. Mezarlıkları geçmişte kediler, köpekler, davarlar, inekler giriyordu. Şu anda etraflarını telle çekip 6 tonluk bir su tankı koyduk. Mezarlıklara hizmetimiz, önce insan şunu yapmalı. Biz de seçime ilk geldiğimiz ayda geçmişini bilmeyen geleceğini bilmez bir projemiz vardı. İşte çam dikme projemiz, her mahalleye mezarlıklara çam kampanyası başlattık. İşte bu hastalıktan dolayı yapamadık bu sene ama mezarlıkları düzenleme yaptık. Mezarların tüm ihtiyaçlarını giderdik. Şu anda mezarlıkları dört tarafı çevrilip yani orayı da kediden, köpekten işte hayvanların girmesini şey ettik, düzenleme yaptık. Bir de Helvacır'a 25 dönüm araziyi, 25 dönüm araziyi gece saat 3.30'da kazdırıp, hani koronadan dolayı eğer herhangi böyle bir etki olur, Kırşehir zor duruma düşerse diye 25 dönüm araziyi mezarlığa tahsis ettik. Şu anda belediyenin var olan 25 dönüm arazisinde Helvacır'a tahsis edip 15 tane mezar eştirdik. Yol çalışmalarımız var. Yani bir de 2025'e anlaşılan bir biyogaz, doğalgaz vardı. 2020'de 21 arasında getirdik. Mahallemizi komple doğalgazı taktırdık. Sıkıntılı olmayan yerleri. Güzel bir park bahçe çalışmalarımız var. Bir tane park yaptık. Diğer atıl olan parkları düzenleme yaptık. Yani elimizden Tüm güçleri kullanıyor.
Başkanım, malum diğer mahallelerimiz olan Iğırcın, Saraylar, Yeni Mahalle, Karşıyaka, Kışlapınar gibi mahallelerimiz var.
Evet.
Buralarda da ne gibi yenilikler yaptınız?
Şimdi Kışlapınar Mahallesi'ne zaten biz mahalle, 5 mahalle birbirine çok yakın. Herkes birbirinin cenazesine, düğününe gidiyor. Bizler önce parklardan başladık. Parkları tazeleyip, yenileyip, tamir olacakları tamir yapıp park başlarına oturak yaptık. Cenazelerde sıkıntıya düşmesin diye. Musalla taşlarının üstünü kapattık. Başkanım, başkan yardımcım Ali Bey de zaten o mahalleli Kışlapınar'dan. Ali Bey de bizim mahallede de bir sıkıntılı yer vardı. 2-3 kilometreye yakın bir alana parke taşı döşedik. Bunun yanında Kışlapınar'a da bir tane Şenler Sokağı eş hizmet görmemiş. Gelmiş geçmiş başkanlardan işte o işin içine girmiş, şu girmiş. Biz orada bir tane de yeni tekrar bir park yaptık. Çocuk parkı, çünkü diğer parkın araları mesafeli. Orada bir tane engelli kardeşimiz vardı. Trafik kazasından engelliydi. Bir tane elektrikli akülü engelli arabası verdik. Onun yolunu yaptık. Yani elimizden gelen tüm imkanları orada kullandık.